Ohm Kanunu. Soldan sağa görüldüğü üzere kademe kademe küçük dirençten büyük dirence doğru artış görünüyor. Bakalım sonucu görelim. Direnç bir büyüdü. Bir daha büyüdü. Biraz daha büyüdü. Biraz daha büyüdü. Biraz daha büyüdü. Evet. Görüldüğü üzere direnç büyüdükçe geçen akım azaldığından dolayı görmüş olduğumuz ışık miktarı da azalmış oldu. Aynı işlemi bu sefer sabit direnç yerine ayarlı direnç üzerinden gerçekleştirdiğimiz zaman en küçük dirençten en büyük dirence doğru artış yaptığımızda şu sonucu görüyoruz. Böyle bir ayarlayalım. Evet, direnci artırıyoruz, artırıyoruz. Tekrar eski haline getiriyoruz, kısıyoruz. Evet, görüldüğü üzere dirençle akım ters orantılı. Dolayısıyla LED'den geçen ışık miktarı da akım miktarı azaldığı için parlaklığı da azalmış oluyor. Ohm Kanunu ve buna bağlı olarak akım değişimini görmüş olduk.